Herkese merhabalar. 11. sınıfların senaryolarının çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar bu sefer de. İlk senaryomuzla başlayalım. Birinci soru. Ne demiş? Y eşittir 3x kare eksi 3x artı 2 parabolü ile y eşittir ax eksi 1 doğrusu teğetse a'nın alabileceği değerler. Evet arkadaşlar, teğetse ne demek? Teğetse bunlar ortak bir noktada kesişiyorlar demek. Aynı zamanda bunları birbirine eşitledikten sonra çıkan delta sonucunun neye eşit olması lazım? Sıfıra. Peki delta neydi? B kare eksi 4ac. O zaman şimdi dediklerimizi yapalım. Birazcık işlemler uzun, onun haricinde bir şey yok. Ne dedik? Bunu buna eşitleyeceğiz. Eşitleyelim hemen. 3x kare eksi 3x artı 2 eşittir arkadaşlar ax eksi 1. Tamam. Şimdi bunu diğer tarafa alacağız. Bu 3x kare olarak kalsın burada. 3x kare bu diğer tarafa geçerse eksi a diye geçecek. Bakın arkadaşlar, o zaman ben bunu nasıl yazabilirim? Eksi şuraya da a artı 3 diyelim. Önünde eksi var ya zaten. Burası da eksi olsun. Tamam, dağıttığım zaman aslında ne geliyor bakın. Eksi a eksi 3. Tamam. Eksi 1 diğer tarafa artı 1 diye geçerse 2 ile 1'i topladık o zaman ne geldi? 3 eşittir 0. Neden? Çünkü bu tarafı diğer tarafa attık. Tamam. Ne demiştik? Delta eşittir b kare eksi 4ac. B dediğimiz yerde bakın ne var? Eksi a artı 3 var. O zaman bunun karesini alacağız. Yani a artı 3'ün karesi hemen yapalım şöyle. Eksi olduğu için karesi aldığım zaman artı gelecek. Burada değişen bir şey yok. Eksi 4 çarpı bakın a dediğimiz şey neye eşit? X karenin katsayısı yani 3'e. C dediğimiz şey neye eşit? O da 3'e. Bunun neye eşit olmasını istiyorduk? Delta eşittir 0 olacak değil mi? O zaman buradan ne geldi bakın? 3 kere 3 9, 4 ile çarptım 36. Ama eksi 36 diğer tarafa attık artı 36. Yani a artı 3'ün karesi neye eşitmiş? 36'ya. O zaman buradan ne gelebilir arkadaşlar? A artı 3'ün karesi 36'ya eşitse o zaman a artı 3 6'ya eşit olabilir. Ya da a artı 3 eksi 6'ya eşit olabilir. İki ihtimal var. Başka ihtimal yok. A artı 3 6'ya eşittir dediysek o zaman artı 3 diğer tarafa eksi 3 diye geçerse buradan ne geldi? 3. Artı 3 diğer tarafa eksi 3 diye geçerse buradan da ne geldi değerli arkadaşlar? Eksi 9. Alabileceği iki tane değer var. Bir tanesi 3, diğeri eksi 9. Tamam mı arkadaşlar?
İkinci sorumuzla devam ediyoruz. İstanbul Havalimanı'nda çocuklara ikramda bulunmak üzere çevresi 32 metre olan dikdörtgen şeklinde bir alana masa ve sandalyeler yerleştiriliyor. Bu şeklin alanını veren ikinci dereceden fonksiyonu bularak alanın en fazla kaç metrekare olduğunu bulunuz. Şimdi ne yapacağız değerli arkadaşlar burada? Bir tane dikdörtgen çizelim ilk önce. Tamam, dikdörtgenin çevresi de ne kadar olacakmış? 32 metre. Aslında hikaye kısmı bol. Seneye bunu türevden de çözebilirsiniz bu arada. Ama şimdilik neyden çözeceğiz? İkinci derece denklem yardımıyla çözeceğiz. O zaman şöyle bir dikdörtgenimiz olsun. Ne demiştik? Çevresi 32. O zaman ben kısa kenarına x dersem uzun kenarına 16 eksi x diyebilirim. Neden? Çünkü çevre 32 olduğu için yarıya bölerseniz, yani 2'ye bölerseniz ne gelecek? 16. Uzun kenarla kısa kenarı toplamı 16 olması lazım. O zaman kısa kenara x dediysek uzun kenar 16 eksi x. Biz bunun ne olmasını istiyoruz? En fazla. Yani maksimum. Maksimum minimum sorusu aslında gelecek sene türevde de göreceğiz. O zaman şimdi alan neydi? Dikdörtgen alanı uzun kenar çarpı kısa kenar. Yani x çarpı 16 eksi x. Bunun değerini arıyoruz. Ne geldi? Dağıttığımızı düşünürseniz 16x eksi x kare geldi değerli arkadaşlar. Tamam. Nereden bulacağız peki? Bir fonksiyon en büyük ya da en küçük değerini tepe noktasında alır. Söylemiştik parabolde. O zaman eksi b bölü 2a. Bakalım eksi b bölü 2a'dan ne geldi arkadaşlar hemen. B yerine bakın burada dikkat edin ne var? 16. O zaman eksi 16. 2a demiştik. A yerine de eksi 1 var. O zaman eksi 2 çarpı 1'den eksi 2 yani 8 geldi. Bu ne? Tepe noktamızı R'si. Tepe noktasını R'ye K ile gösterdik hatırlıyorsanız. O zaman ne istiyor bizden? Alan en fazla kaç? Alan neydi? Bu. Değil mi? Alan dediğimiz şey buydu değerli arkadaşlar. Burada x gördüğümüz yere 8 yazacağız. O zaman şöyle 8 yazalım. 8. 16'dan 8 çıkarsa bir daha 8. O zaman 8 kere 8'den cevabımız neye eşit oldu? 64'e. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Gx fonksiyonu vermiş. Fx artı 7 fonksiyonun tepe noktasında eksenler kesim noktaları analitik düzlemde grafik çizerek gösterelim. Şimdi birazcık uzun bir soru. İlk önce fx fonksiyonunun ne olduğunu bulmamız lazım. Bakın fonksiyonun nesini vermiş? Tepe noktasını vermiş. Eksenleri kestiği noktayı vermiş. Y'yi kestiği yeri vermiş. Sadece bizden artık bunun denklemini kurmamızı istiyor. Evet, o zaman denklemini kuralım. Nasıl yazabiliyorduk? Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2'den yazabiliriz arkadaşlar bunun formülünü. <clears throat> X1 dediğimiz şey eksi 1. O zaman şöyle a çarpı x artı 1 çarpı x2 dediğimiz şey ne? 5. O zaman x eksi 5. Bir de neyi biliyorum? Şu noktayı biliyorum. Şu nokta ne? 5'e 0 noktası. Yani y yerine 5 yazdığımızda x yerine 0 gelmesi gerekiyor. O zaman y yerine 5 yazalım. Şöyle 5 eşittir a çarpı x yerine 0 yazdığımızda ne gelecek? Bakın buradan 1 çarpı Eksi 5. Eksi 5a 5'e eşitmiş. O zaman a'yı ne bulduk değerli arkadaşlar? Eksi 1. Zaten parabolün kolları aşağı doğru olacağı için a'nın negatif bir sayı gelmesi gerektiğini biliyorduk. Tamam. O zaman bizim denklemimiz neymiş aslında? Eksi parantezinde şöyle x artı 1 çarpı x eksi 5'miş değerli arkadaşlar. Tamam. Gx fonksiyonu neye eşitti? Fx artı 7'ye. O zaman gx şöyle yazalım. Eşittir diyoruz. Bakın. Şimdi bunu çarptığımı düşünürsek ne gelecek? X ile x'i çarparsak x kare ama önünde eksi olduğu için eksi x kare geldi. X ile eksi 5'i çarparsam eksi 5x. Bir tane x de buradan geldi. Eksi 4x ama yine önünde eksi olacağı için artı 4x. Artı 1 ile eksi 5 çarparsak eksi 5, eksi de burada artı 5. Tamam. Bir de ne var demiştik? Artı 7. Evet, o zaman gx fonksiyonumuzu şöyle oluşturduk. Yani eksi x kare artı 4x artı 12. Tamam mı değerli arkadaşlar? Şimdi ne istiyor? Bu fonksiyonun tepe noktasını ve eksenleri kestiği noktaları analitik düzende çizerek. Evet, şöyle aşağı bir daha yazalım fonksiyonumuzu. Tekrar çözelim. Şöyle gx ne oldu? Eksi x kare artı 4x artı 12. Şimdi ne yapacağız ilk önce? Bunun tepe noktasını bulabiliriz. Tepe noktasını bulalım. Tepe noktasını nereden buluyorduk? Eksi b bölü 2a'dan hemen yazıyorum. Eksi b bölü 2a yani eksi 4 bölü eksi 2 geldi. Buradan 2. Yani r dediğimiz şey 2 değerli arkadaşlar. Tamam mı? K'sını bulacağız. X yerine 2 yazarsak 2'nin karesi 4, önünde eksi var. Eksi 4. Buradan ne geldi? 2 yazarsak 8. 12 de burada vardı. 20. Yani 8 12 topladık 20. 20'den 4'ü çıkardık 16. O zaman k eşittir 16. Tepe noktasının koordinatları şöyle yazabiliriz. 2'ye 16. Peki bir de bunun neyini sormuştu? Eksenleri kestiği noktaları. Eksi parantezini alıp yaparsak arkadaşlar daha rahat çıkacak. X kare eksi 4x eksi 12. Peki şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Çarpımları eksi 12, toplamları eksi 4. Var mı böyle sayılar? X eksi 6 çarpı x artı 2 diye yazabiliriz. Eksi parantezinde. O zaman sıfırlayan değerleri de bulduk aslında. 6'ya eksi 2. Grafik üzerinde gösterebilir miyiz? Evet, hadi onu da yapalım. Şöyle çizdik değerli arkadaşlar. Birazcık uzun bir soruymuş. Ama öğretici bir soru aynı zamanda. Bakın nereden dedik? 6 ve eksi 2. Eksi 2 nerede? Burada. 6 nerede? Burada. Tepe noktasının koordinatlarını demiştik. 2'ye 16. O da şurada bir yerde alabilirsiniz. Parabolün kolları önünde eksi olacağı için aşağı doğru olacak değerli arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey geldi. Grafiğimiz. Tamam. Birazcık uzun sadece ama güzel, öğretici bir soru yani.
Bir diğer sorumuzla devam edelim. X çarpı y'nin eksi 2 eşit olduğunu vermiş. X artı y de 1'e eşit, denklem sisteminin çözüm kümesi. Burada bir tanesini yalnız bırakalım. Mesela y'yi yalnız bıraktığımı düşünün arkadaşlar. Y yerine ne yazabiliriz? Şöyle y'yi yalnız bırakırsak y eşittir 1 eksi x. Getir bunu burada yerine yaz. Tamam. O zaman şöyle yapalım hemen. X çarpı y yerine ne yazacağız? 1 eksi x. O zaman yazıyoruz. 1 eksi x eşittir eksi 2. Şimdi ne yapacağız? Bunu dağıtalım içeriye doğru. X eksi x kare eşittir eksi 2. Hepsini diğer tarafa topladığımı düşünürseniz, yani hepsini sağ tarafa attığımı düşünün. Burada ne kaldı? Sadece 0 eşittir x kare artı x diğer tarafa eksi x diye giderse burada da ne var? Eksi 2. O zaman bunu çarpanlarına ayıracağız. Değerli arkadaşlar. Nasıl ayırabiliriz? X eksi 2 çarpı x artı 1 eşittir 0 olacak şekilde ayırdık. Buradan ne geldi? X eşittir 2 ve x eşittir eksi 1. Niye alt alta yazdım? Çünkü denklem sisteminin çözüm kümesi derken sadece x'i istemiyor. Yani x'i ve y'yi aynı anda istiyor. X yerine 2 yazdığımızda bakalım y ne gelecek? Bakın burada veya burada x yerine 2 yazdığımızı düşünün. 2 ile neyi çarparsak eksi 2 olur? Eksi 1'i. O zaman x eşittir 2 için y neye eşitmiş? Eksi 1'e. Peki x yerine eksi 1 yazdığımızda bakın x yerine eksi 1 yazarsanız eksi 1 ile neyi toplarsak 1 yapar. Buna da aşağıdakine bakalım. 2'yi yukarıdakini sağlıyor mu? Tabi eksi 1 ile 2'yi çarparsak eksi 2'yi sağlıyor. Dolayısıyla y'yi de ne bulduk arkadaşlar? 2. O zaman şimdi çözüm kümesini yazarken nasıl yazıyoruz? Bakın buraya da dikkat. Bunlar sıralı ikili olduğu için sırayla yazacaksınız. Önce şunu yazalım. Eksi 1'e 2. Bakın sıralı ikili önce x sonra y. Daha sonra bir elemanımız daha var. Bu da 2'ye eksi 1 değerli arkadaşlar. Tamam. Beşinci sorumuzla devam edelim. Şimdi beşinci soruda ne var arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Gene aynı şekilde burada x'i yalnız bırakabilirsiniz. Ne gelecek buradan? Bakın x'i yalnız bıraktığımız zaman eksi y diğer tarafa artı y diye geçti. O zaman x eşittir y eksi 5. Tamam. Yani x gördüğümüz yere yukarıda y eksi 5 yazacağız. Yazıyoruz. Y eksi 5'in karesi bakın. Artı gene eksi r x gördüğüm yere y eksi 5 yazıyordum. Artı y kare neye eşitmiş? 11'e. Tamam. Şimdi y eksi 5'in karesini nasıl açıyoruz? Birincinin karesinden ne geldi? Y kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından ne geldi? Eksi 10y. Artı ikincinin karesi yani eksi 5'in karesinden de 25. Artı y eksi 5 artı y kare. Hatta buradaki artı 11 de diğer tarafa eksi 11 diye atalım. Eşittir 0 dedik. Tamam. Şimdi y kare ile y kareyi topladığımızda ne geldi? 2y kare. Eksi 10y burada. Artı y de burada topladığımız zaman da neyi verdi arkadaşlar? Eksi 9y'yi. 25, 25'ten 11 çıkarsa 14.
14'ten de 5'i çıkartırsak 9, yani buradan da ne geldi? Artı 9 eşittir 0. Evet. Şimdi bu ifadeyi çarpanlara nasıl ayıracağız? Ona bir bakalım. O zaman bunu nasıl ayırabiliriz değerli arkadaşlar? Şöyle 2y'ye y diye ayıracağız zaten mecburen. Bunu da 3'e 3 diye ayırsak çarpımlar artıyı verdi ama toplamların eksi gelmiş. O zaman şöyle yapalım. Eksi ile eksiyi çarptık. Artıyı verdi. Bakalım eksi 3 ile 2'yi çarparsak eksi 6. Bunları çarptığımızda da eksi 3. Toplamda eksi 9'u verdi. Evet, o zaman nasıl yazacağız? Şu şekilde 2y eksi 3 çarpı y eksi 3 eşittir 0. Buradan ne geldi? 2y eşittir 3 dersek y eşittir 3 bölü 2. Az önceki soruda yaptığımız gibi gene alt alta yazalım. Bu sefer x'leri bulacağız. Y eşittir 3 bölü 2. Buradan da ne geldi? Y eşittir 3. Şimdi y yerine 3 bölü 2 yazdığımı düşünün. Bunu diğer tarafa attım. Ya da zaten şurada direkt yapmıştık. Nerede? Göremiyorsunuz tabii. Hemen gösterelim. X eşittir y eksi 5. Bakın burada y'yi ne bulduk arkadaşlar? 3 bölü 2. Şurada y yerine 3 bölü 2 yazarsak, yani 3 bölü 2 ne demek aslında? 1,5 değil mi? 3'ün yarısı 1,5'tan 5'i çıkardığımı düşünürsek ne gelecek arkadaşlar? 1,5'tan 5 çıkarsa eksi 3,5. O zaman x dediğimiz şey neye eşitmiş aslında? Şöyle yazalım. X eşittir eksi 3,5. 3,5'u da nasıl yazabiliriz? 7 bölü 2 diye yazabiliriz arkadaşlar. Peki y'ye 3 dersek neydi? X eşittir y eksi 5'ti. 3'ten 5 çıkarsa o zaman buradan ne geldi? X eşittir eksi 2. Gene çözüm kümesini yazarken önce x'i sonra y'yi yazacak. Y olacak şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Altıncı soruya devam ediyoruz. Bir sayıyla bu sayının çarpma işlemine göre tersinin toplamı 2'den küçüktür. Şimdi bunu matematiksel olarak bir yazalım. Bir sayı x. Çarpmaya göre tersini olacak arkadaşlar. 1 bölü x. Toplamı 2'den küçüktür. O zaman ne diyeceğiz? Küçüktür 2. Tamam. Buradan sonra payda eşitleyelim. X ile 2 çarparsak ne gelecek? Şöyle yazalım. X kare. Burada da 2x geldi. Bunu da diğer tarafa. Eksi 2x diye atarsak şöyle. X kare eksi 2x. Burada da artı birimiz var. Hepsinin paydasında ne var arkadaşlar? X var. O zaman şu şekilde yazdık. Küçüktür 0 diyebiliriz bunda. Tamam. Yukarıdaki ifade bir yerden tanıdık geldi. X kare eksi 2x artı 1 sanki bir şeyin açılımı neyin açılımı değerli arkadaşlar? X eksi 1'in karesinin açılımı bölü x küçüktür 0. Ne yapacağız? Tablo yapacağız. Zaten x eksi 1'in karesi olduğu için burayı tabloya almanıza gerek yok. Daima pozitif gelecek burası. Onun için bunu tabloya katmıyoruz. Neyi katacağız? Sadece x. Bunu sıfırlayan değer ne? Zaten 0 adı üzerinde. Bunu sıfırlayan değer 0'a değerli arkadaşlar. O zaman hemen şöyle 0'a göre bir tablo yapalım. 0. Şöyle. Evet, neyle başlayacağız? Artı. Eksi ne istiyor benden?
Sıfırdan küçük olduğu yeri istiyor değil mi? O zaman şurada bulmuştuk ya. Yani eksi olduğu yeri istiyor. O zaman çözüm kümesi ne olur değerli arkadaşlar? Sıfırdan küçük olan yerler. Onları nasıl gösteriyoruz? Eksi, sonsuz. Sıfır dahil olmaz çünkü paydayı sıfır yaparsanız tanımsız olur değerli arkadaşlar. O zaman ne geldi? Eksi sonsuzda sıfır aralığı. Evet, diğer sorulara göre nispeten daha kolay bir soru. Neden? Hem çarpanlarını ayırmış hem köklerini vermiş. O zaman tablo yapacağız sadece arkadaşlar. Hemen ne geldi buradan? Sıfırlayan değerleri yazıyoruz. Tablo yapmak için x eşittir 4. Bunu sıfırlayan değer ne? X eşittir 3. Peki tablomuzda yerine yazacağız. Hemen şöyle. Önce küçük olan kökü yazdık. 3. Daha sonra büyük olan kökü yazdım. 4. X'in işareti yani x karenin işaretine bakacağız. Burada eksi x ile artı eksi çarptığımızda eksi x kare gelecek. Dolayısıyla neyle başlıyoruz arkadaşlar? Eksi ile buraya geldik. Artı buraya geldik. Tekrar eksi. Benden ne istiyor? Sıfırdan küçük olduğu yerler. Yani bu aralık ve bu aralık. O zaman nasıl yazıyorum çözüm kümesini? Eksi sonsuz virgül 3. Peki 3 dahil mi? Evet arkadaşlar, çünkü 3 yazarsam buraya 0 olur ve eşitliği sağlar. Birleşim diyoruz o zaman. 4 dahil mi? Evet dahil, çünkü 4 yazarsak yine buraya sıfırlar arkadaşlar. 4 virgül artı sonsuz dedik. Tamam, pardon, şurada 4 dahil olacak. 4'ü köşeli paranteze yaptık. Tamam mı arkadaşlar?